Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kaça'nın evindeyim.
Köye geldim.
Köye geldim. Sonra burada deniz var. Yani nehir demek ki.
Salıncak da var.
Salıncak da var. Dışarı çiçekleri de var.
Çiçekleri var.
Elmaları var.
Ağaç üstünde
Ay kaçı.
armutları, elmaları kopar ye. Çilek yedik bile.
Ama o çok keyifli.
Bir tek oğlan. Tabii.
Alesi ne yapıyorsun?
Ben şimdi Tom'la ilgili bir şey yapıyorum.
Yok, gidemedim.
Anladım.
Ben şimdi ellerimi yıkayacağım.
Hemen elimi yıkıyorum.
Şimdi Tom'a yardım etmeye gidiyorum.
Kim bu Tom?
Tom benim.
Arkadaşı mı?
Evet.
Sen onu kendi uydurdun mu?
Tom bir kedi.
Ha, kedi. Tamam, hadi yardım et.
Ben şimdi Tom'a su dolduruyorum.
Tamam. Ali kendi bir arkadaşı uydurdu.
Şimdi ben annemle video çekiyorum.
Merhaba.
Şimdi
Şunu bu topa kaçacağız. Beni dikmini açık basaka geçeceğim.
Tom
Ama dikmini bırak istemiyorum.
karıştırıyor bunu. Dur.
Ama dikmini
Ne olacak o?
O olacak Dubai.
basaka diyor.
Böyle bir araba var sende, o da kazıyor değil mi? Göster nasıl çalışıyor araba.
O araba
Böyle yol açıyor değil mi? Harika bir araba. Biz bir kale yapabiliriz yani.
Anne neden burada dikki?
Evet, sen de yapıyorsun. Aferin sana.
Bir şunu oturuyor.
Şimdi ben Tom'a yardım ediyorum.
Bir de dikmini gidiyor.
Şimdi yine Tom su döküyor. Çok dökmeyelim.
Şapasaka bitirdik. Senin eline gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Sen orada yemek mi yapıyorsun Ali?
Daha iki yemek hazır.
Gidiyor, gidiyor.
Şimdi bu hariç. 5 tane yemek yapacağım.
Hı.
Bu annem ve babama ve Kaça'ya, bir de Valeria'ya, bir de Darya'ya, bir de bana.
Ya сейчас testoya yaptım. Şimdi testoya su döküyorum.
Bir tane yaptım bile, bir tane kule yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bizim kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi biz bir tane kule yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şimdi biz bir tane kule yapacağız. Aslında çok kule yapacağız. Ve böyle kule olup kule olup bir tane şato olacak. Değil mi Derya?
Evet.
Derya bana su getiriyor. O zaman kumum daha iyi olacak.
Kumda oynamayı çok seviyoruz biz.
Şimdi kule gidiyor. Ben de çünkü pato yapalım. İşte pato yapalım.
Ya tut.
Şimdi soruyorsun.
Orada Ali bir konser vermeye çalışıyor. Kızım anlatır mısın nasıl yapıyorsun?
Şimdi böyle böyle yapacağım. Sonra bir tane köprü yapacağım. Ve böyle 4 tane yapacağım. Ortasında da en büyük olacak. Ve tabii ki bir tane de
Kum suluyoruz sonra yapıyoruz değil mi?
Ali Derya'nın da o yüzden böyle bir işi var. Bana su getiriyor.
Bir kulecik var.
Ne?
Kulecik.
Evet, çok güzel bir taş var. Sonra onu da taşlarla süsleyeceğiz.
Bir papatya için patoş.
Bir tane hazır bile. Şimdi bir tane köprü kurmalıyız.